Kolay gelsin dayı, hayırlı işler.
Ömer Ustam hayırlı işler.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Yine neşelisin. Güne başlamışsın.
Eyvallah.
Bol kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen günde kaç tane yiyorsun bundan?
Hı?
Günde kaç tane yiyorsun?
Ben, ben bir tane yiyorum, iki tane.
Ee, Bir yer misin bir tane?
Bir tane, iki tane fazla.
<laughs>
Yemiyorum.
Yemeyeceğim şimdi.
Sevmiyorum. Yiyeceğim bir tane.
Ye bakalım bir tane. He.
Bir tane küçük seçtim.
Ver amma, ver, ver.
Demek sen sevmiyorsun, öyle mi?
Çok güzel vallahi. <laughs> Ama yemiyorum.
Allah Allah. Sevmiyorsun o zaman fazla. Ha?
Vallahi güzel ama yemiyorum.
O zaman formuna dikkat ediyorsun.
Ha vallahi.
Ömer Ustam hayırlı işler, bol kazançlar. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ ol.